Örnek 1. Verilenlere göre VA uzunluğu kaç santimetredir? İstenen A'dan inen kenarortay uzunluğu. Şimdi bu özel üçgen 9, 12, 15 üçgeni. O halde BC uzunluğu 15 santimetredir. Şimdi A'dan kenarortayı indirelim. Kenarortay indiği kenarı iki eşit parçaya böler. Şimdi A köşesinde A dik köşe olduğundan muhteşem üçlü oluşur. Dolayısıyla bunlar 7,5, 7,5, aranılan uzunlukta 7,5 santimetre olur. Örnek 2. AB eşittir AC eşittir 10 birim, AC 12 birimdir. Buna göre B'den inen kenar ortayın uzunluğu kaç birimdir deniyor. Şimdi bu ikizkenar üçgen tepesi B olan ikizkenar üçgen. O halde B köşesinden bir dikme indirirsek yaki kuralına göre AC'yi iki eşit parçaya bölecektir. O halde B'den inen bu yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. Şimdi burası 6 6 oldu. Bu özel üçgen oldu. 6 8 10 üçgeni. O halde aranılan uzunluk 8 birimdir. Örnek 3. ABC üçgeninde AB 9 birim, AC 12 birim, A açısı 90 derece ise AC uzunluğu kaç birimdir deniyor. Şimdi bu özel üçgen 9, 12, 15 üçgeni. O halde BC uzunluğu 15 birim olacaktır. Şurası kırmızıyla yazalım. Şurası 15 birimdir. Şimdi G ağırlık merkezi, bunu uzatırsak G'den geçen ve köşeden geçen kenar ortay olur. O halde şuraya D noktası dersek BD DC'ye eşittir. A köşesi dik olduğundan muhteşem üçlü oluşur. Muhteşem üçlü oluşur. Şimdi dolayısıyla burası 7,5. Burası 7,5. AD uzunluğu da 7,5 birim olur. Şimdi ağırlık merkezi kenar orta noktaya 1 birim, köşeye 2 birim uzaklıktadır. Buradan 3x 7,5'a eşit. Dolayısıyla x buradan 2,5 çıkar. 2,5 birim çıkar. Bizden ise neresiydi? AC uzunluğu. AC uzunluğu 2x kadardır. O da 2 çarpı 2,5'tan AC uzunluğu 5 birim olur. Örnek 4. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi BE AD'ye dik. BE 12 cm. BE 12 cm. Şöyle yapalım. Bunu 3'e bölelim. Niye 3'e bölüyoruz? Çünkü G ağırlık merkezi kenarı, yani kenar ortayı 1'e 2 oranında böler. Onun için 3'e bölüyoruz. 4. 4'ü buraya yazıyoruz. 4'ün 2 katını da şuraya yazıyoruz. Ağırlık merkezi köşeye daha uzaktır. AD 9 cm. Aynı şekilde 9'u 3'e bölelim. 3. Buraya 3 yazıyoruz. AC'ye 6 yazıyoruz. Buna göre CG uzunluğu şurası x kaçtır? Şimdi G açısı 90 derece. Şu tarafta 90 derece. Eğer CG'yi uzatacak olursak kenar ortayı çizmiş oluruz.
Köşeden ve G'den geçen kenar ortaydır. Hatta bunları da kenar ortaydır. Bunları da göstereyim. Şimdi burada G köşesi dik olduğundan buradan inilen kenar ortay muhteşem üçlü oluşturur. Burası da eşit. Şurada F noktası diyelim. Şimdi AGB üçgeninde Pisagor yapacak olursak ki bu özel bir üçgen, 6, 8, 10 üçgeni, burası 10 olur. Burası 5, 5. O halde FG de 5 olacaktır. FG de 5 olacaktır. Onu kırmızıyla yazalım. Dolayısıyla x 5'in 2 katı yani 10 olacaktır. Örnek 5. G, ABC üçgeninin ağırlık merkezi BFGE'ye eşit. BF uzunluğu GE uzunluğuna eşit. AD uzunluğu 24 cm ise GK kaçtır? GK denilen yer şurası. Şurada kırmızıyla göstereyim. Şurayı arıyoruz. Şimdi G, ABC üçgenin ağırlık merkezi ise AD kenar ortaydır. BE de kenar ortaydır. İşte bunlar G'de yani ağırlık merkezinde kesişir kenar ortaylar. Şimdi ağırlık merkezi kenar orta noktaya 1 birim, köşeye 2 birim uzaklıktadır. O halde buraya A dersek GB'nin 2A olması lazım. Burası A, o halde burası da A olmalıdır. Şimdi buradan GC'yi birleştirecek olursak, şimdi tarayacağım. BGC üçgeninin ağırlık merkezi de K olur. Neden? Şimdi bir atasözümüz vardı. Bir kenar ortayın nesi var? İki kenar ortayın ağırlık merkezi var. Şimdi görüldüğü gibi BGC üçgeninde GD kenar ortay, CK da kenar ortay. O halde bunların kesiştiği K noktası şu yeşille taradığım BGC üçgeninin ağırlık merkezi olur. Dolayısıyla şuradaki uzunluğa yani KD'ye x dersek GK 2x olacak. Büyük üçgende G ağırlık merkeziydi. O halde GD 3x ise GA bunun 2 katı yani 6x olacak. Şimdi AD uzunluğu toplam 9x oldu. Ve 9x 24'e eşit. Buradan 3x eşittir. 3'e böldük her tarafı 8. X eşittir 8 bölü 3 olur. Bizden istenen neresiydi? GK uzunluğuydu. GK uzunluğu ise 2x'e eşit. 2 çarpı 8 bölü 3'ten bu istenilen uzunluğu 16 bölü 3 santimetre buluruz. Örnek 6. Şekilde BD eşittir 2DE eşittir 2EC. Şimdi burayı 2A'ya eşitleyelim. Dolayısıyla BD 2A olur.
DE A olur. EC de A olur. AF FC'ye eşittir. AF FC'ye eşittir. DK 4 birimdir. O yazılmış. Buna göre AB uzunluğu, yani şurası x kaç birimdir deniyor. Şimdi dikkat edilirse ADC üçgeninin ağırlık merkezi K olur. Hangi üçgenin? ADC üçgeni. Neden? DF bu üçgenin bir kenar ortayı. AE de bir kenar ortayı. O halde kenar ortayları nerede kesişir? Ağırlık merkezinde. Atasözümüze göre bir kenar ortayın nesi var? İki kenar ortayın ağırlık merkezi var diyoruz. O halde DK uzunluğu 4 birimse KF uzunluğu 2 birim olur. Ağırlık merkezi kuralına göre. Şimdi DF'ye dikkat edilecek olursa DF ABC üçgeninin orta tabanıdır. Neden? F noktası AC'nin orta noktası, D noktası da BC'nin orta noktası. O halde FD ABC'nin orta tabanıdır. Orta taban kuralına göre X FD'nin 2 katı olacak. FD 6 birim, o halde X 12 birim olacaktır. Doğru cevap 12'dir. Örnek 7. ABC üçgeninde G noktası ağırlık merkezidir. G noktası ağırlık merkezi. Bu ne anlama gelir? AD aynı zamanda da kenar ortaydır. Şimdi dikkat edilirse AD kenar ortay oldu, bir de açıortay. O halde Yaki kuralına göre bu ABC üçgeni hem ikizkenardır hem de AD yüksekliktir. Şurası ikizkenar. Evet. O halde ACD 10 birim olacaktır. Devam edelim soruyu okumaya. AB 10 birim, EC 6 birim. O halde buraya 6, şunu silelim. Şuraya da 4 yazacağız. GE AC'ye dik. GD kaç birimdir deniyor. Şurası kaç birimdir? Şimdi şuraya alfa diyelim. Şurası da alfa olur. Alfa 90, şurası teta olsun. Alfa 90, o halde burası da teta olur. Şimdi burada neyi fark ettik? AGE ile ADC birbirine benzer. Bu arada G ağırlık merkezi olduğundan GD x iken GA 2x olur. Şimdi bu iki üçgen arasında benzerlik kuralım. AGE ile ACD arasında. Şimdi teta'nın karşısında 4 var AGE üçgeninde. ADC üçgeninde teta'nın karşısında 3x var. AGE üçgeninde 90'ın karşısında 2x. ACD üçgeninde 90'ın karşısında 10 var. O halde buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 6x kare eşittir 40 olur. Her tarafı 6'ya bölersek x kare eşittir 40 bölü 6 ya da 20 bölü 3 birimdir. Buradan da aradığımız x uzunluğu kök içinde 20 bölü 3 olur. Bunu birazcık düzenleyelim. Kök 20 2 kök 5'tir. Payın ve paydanın ayrı ayrı kökünü alıyoruz. Kök 3 paydadır. Burayı kök 3 ile genişletelim. O halde x 2 kök 15 bölü 3 olacaktır.
Örnek 8. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. BC 24 cm. Şimdi G ağırlık merkezi ise o halde AD, BE ve CF kenar ortaylarıdır. Onları gösterelim. BC 24 ise 12, 12 ayrılacaktır. İse diyor AK, KC ve GD kaçar santimetre olur? AK, KC ve GD. Şimdi burada 312 kuralı vardır. Burası ağırlık merkezi. Burası da AD'nin orta noktası olduğu için 312 kuralı var. Buraya 3K, buraya K, buraya 2K yazabiliriz. Şimdi A köşesi dik olduğundan A'dan inen kenar ortay muhteşem üçlü oluşturur. O halde AD uzunluğu, BD uzunluğu ve DC uzunluğu eşit olur muhteşem üçlü kuralına göre. Dolayısıyla AD uzunluğu 6K'dır. 6K 12'ye eşit olacaktır. Buradan K eşittir 2'dir. Dolayısıyla AK uzunluğu 3K olduğundan 6, KC uzunluğu K olduğundan 2, GD uzunluğu 2K olduğundan 4'e eşit olacaktır. Örnek 9. DEF bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Belirtelim bunu. Şurası eşit şu iki nokta. BD DC'ye eşit, AE EC'ye eşit. AB eşittir AC 30 santimetre. O halde burası 15. Şurası 15. AC'ye eşitmiş. O zaman bunlara da çift çizgi yapalım. 15, 15. BC 48, 24, 24. GC uzunluğu kaçtır? Şurası X. Şimdi ikizkenar üçgenin tepesinden indirilen kenar ortay aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda açıortay. Yaki kuralı. Şimdi G noktası ağırlık merkezi. Onu unutmayalım. K noktası da AD'nin orta noktası. Onu da unutmayalım. Çünkü FE orta tabandır. Şimdi Pisagor'a göre şurada Pisagor yaparsak AD uzunluğu kaç olur onu bulabiliriz. Şimdi burası 30, 5'in 6 katı. Şu 24, 4'ün 6 katı. O halde AD 3'ün 6 katı olacak. 3, 4, 5 üçgenin katı, 6 katı. O halde burası 18 santimetre olacak. Şimdi burada 312 kuralı da var. O halde burası 3K. Güzel yazalım bunu. Şurası 3K. Şurası 2K. Şurası K olur. Buradan 6K 18'e eşit. Dolayısıyla K eşittir 3 santimetre olacaktır. Şimdi bize lazım olan yer zaten GD. Şurası 3. Şimdi GDC üçgeninde Pisagor yaparsam, GDC üçgeninde x'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 24'ün karesi olacak.
Şimdi x'in karesi eşittir. Bunları 3'ün karesi parantezine alırsak 1'in karesi artı 8'in karesi olacak. Buradan x'in karesi eşittir 9 çarpı 64 65. Her tarafın karekökünü alırsak bunların ayrı ayrı kökünü alabiliriz. 3 kök 65'tir aradığımız uzunluk. Örnek 10. Şekilde verilenlere göre KC uzunluğu kaç birimdir? KC uzunluğu şurası x. Şimdi buradan K noktası kenarortayların kesiştiği nokta olduğundan ağırlık merkezidir. Dolayısıyla KE 3 ise KB 6'dır. KD 4 ise KA 8'dir. 6, 8, 10 üçgeninden AB uzunluğu da 10 birim olacaktır. Şimdi CK'yı uzatacak olursak CK'yı ağırlık merkezinden ve köşeden geçtiğinden bu CK uzunluğu ya da buraya F diyelim. CF uzunluğu nedir? Kenar ortay olacaktır. Şuraları da eşit. Bu K, B, A üçgenine bakılacak olursa bir muhteşem üçlü oluşur. Neden? Çünkü K köşesi dik. Dikten bir kenar ortaya indirmişiz. Muhteşem üçlü oluştu. Buraları 5, 5 ayırdı. O halde burası da 5'tir. Şimdi K ağırlık merkezi ise X 5'in 2 katı olacaktır. Yani doğru cevap 10 olur.